Evet arkadaşlar, yeni videodan herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün sizlerle beklenen video ile karşınızdayım.
Konuş artık.
Sandık açılımı, kutu açılımı ne derseniz deyin. Ama ben bugün sandıkları patlatacağım.
Yok ya. Allah Allah.
İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet, şimdi bakalım ben değerli dostlar. Kaç adet sandıklarımız var? otuz premium, otuz dört malzeme. Bakalım bakalım ne var. Şunu bir birleştirerek klasiği. kırk beş klasik var. dokuz bin A G var. üç yüz elli binde B P var. Öncelikle otuz tane bir malzemeden başlayalım değerli dostlarım. Ne var? İşimize yarayacak. Bu ne? İdare eder. Bakayım bakalım. Ne çıkacak? Biraz ses vererek siz de dinleyin. Yeter. Bir onu patlatayım dostlar. Oo, geçteymiş. Geçi kapatalım. Açalım. Biraz aksiyon olsun. Önceden dönerde de bir şey vermezdi. Şimdi hiç dönmüyor bile. Hadi be. Dostlar, istediğimiz elbiseyi çıkardık ama beş günlük bu bir işe yaramaz. Kapatalım. Kaç olmuş? otuz olmuş. Bir garanti açalım. Enerjimiz yerimize gelsin. Bas bakayım. İyi iyi. İş yapar. Güzeldir. Biraz B P harcılı harcayayım. Enerjim gelsin. Bunu geç yapak. Hızlıca geç yapayım değerli dostlar. Şansı burada kaybedek. Bütün şansı patlatak burada. Hadi bakalım. Harca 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 harca. Yeter. Şimdi bir otuzda premium patlatak. Hadi bakayım. Lan bu geçte kaldı yine bak. Unuttuk ya. Neyse bir daha patlattım dostlar.
Görüldüğü üzere de bayağı bir şanslıyım galiba, ya da hesap şanslı. İnsan bir kere döner, bir kere. Garanti de açamıyoruz be. Neyse, sağlık olsun. Biraz şansı daha öldürek. Yeter, bir tane harcadım. Şans öldü. Şimdi bir otuz tane de malzeme patlatayım. A G ile. Geçti mi kaldı? Dön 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 dön. Hepsi süreli. Şans anlaşılacağı üzere tekli de deneyeceğiz. Bu ne be, hep aynı elbisenin süreli. Bir süresi bir şey ver bari, hepsi süreli ya. dört. Bir daha A G'nin açayım. Bir şey zannettim. Hep süreli. Bir tane daha açalım ben. Bu da garantiye. Şimdi garanti açıyorum dostlar. Bütün uğursuzlukları öldürüyorum burada. Ne versin çanta olur, deyip olur. Ne verirse versin, hiçbir bir işe yaramaz. Ne verdi? Gözlük. Allah belanı versin. Of, hesap çok kötü. Sandıklar çok kötü. Neyse bir onu da patlatayım ben. Bir de klasik patlatak bakayım. Ne verecek bize? İyi lan. Kötü enerji üstümüzden attık. Bir tane garanti bir şey verdi. beş tane açak bakayım. iki.
Şimdi arkadaşlar bir totem yapmamız lazım. Tak bunu kafaya. Elimizde de Allah. Bizon. Çek karakteri. Kıyafet giymeyeceksin. Üç kere sola döndüreceksin. Bir, iki, üç. Şimdi patlatıyorum onluyu. Verdi bana maskarayı. Hadi ver bakayım. Patlat lan bir onu daha. Şimdi nasıl vereceksin? Hadi verme de göreyim. Şimdi bak bakayım nelerimiz kalmış. Dostlar on tane klasik sandık kaldı. Onu da teker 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 açacağım. Yoksa hiçbir şey vermez bize. Kötü enerji üstümüzden atak. O kıyafet geldi. Jandarma kıyafeti. üç defa açacağım. Üçün birinde bir daha aynısı gelirse klasiğe basıyoruz. Oo, şapkası geldi. Tamam, geç. Geç. Bir kıyafet verdiği an onluya basıyorum. Geç. Geç. Oo, şapkamızı aldık. Şimdi nerede klasik? Burada. Onluya basıyorum. Hadi bakayım. Şimdi hep beraber izliyoruz. Bu olaya şahitlik edeceğiz. Allah belanı versin. Çık. Bakayım bakalım ne var. Dört tane daha klasik var. Açarız bunu da. Güzel. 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 Şimdi arkadaşlar son bir tane iyi bir totem yapmam lazım. Bu Zaki'yi alıyorum. Bu neymiş? Gözlük. Oo, güzel. Bir de şu kadın kıyafetini giyiyorum. Güzel. Bir de sırt çantamı takıyorum. Güzel. Bir de saçımı takıyorum. Güzel. Uzaklaştırıyorum. Üç defa uzaklaştır, yakınlaştır, uzaklaştır, yakınlaştır, uzaklaştır, yakınlaştır yapıyorum. Bana ne veriyor?
Ne veriyor? Bakayım. Bana M dört versin. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Tek de tek de verecek. Bakalım, hadi bakalım. Living is great. Üzgün. Her şey gitti. Her şey boş. Dünyanın en şanssız kutu açılımından herkese hoşça kalın diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkça kalın. Esenle kalın. Dur bakalım neler vermiş. Bir videoyu kapatmadan önce bir bakak bakalım. Şöyle bas. Şuraları bir parçala. Oo, bin yetmiş altı tane parça. Tamam. Bir de süreleri kapatak bakalım. Elimizde ne kalıyor? Kapalı. Oo. Bir tane kıyafet. Kıyafet. Güzel. Sonra bir tane gözlük. Hadi be, in be. Neyse sonra bakarız gözlüğe. Oo, bir tane ceket. Bu dinlemiş. Bir tane pantolon. Oo, bir tane etek. Vay vay. Pantolonu iyiymiş. Victor Reis'ime bir etek olmadı. Bir de gözlüğe bakalım. Zamana göre. Bu muymuş? Yok, bu değil, şu. Bu da kötü, bu da kötü. Hangisi olursa olsun. Hepsi birbirinden kötü. Oo, bir de ayakkabı varmış, iki tane. Ayakkabı iyi. Bu ne? Yok, bu kötü. Dostlar, hesap bu işte. Hiçbir şey çıkmadı. Yine üzgün, yine üzgün Living. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkça kalın, hoşça kalın, iyi günler dilerim.